Daha önceden alınan ötv esnetilerek fiyat artışı ya da indirimi yapma çalışmaları yapılamaz hale geldi.
Dünya ekonomisi enerji konusunda çeşitli sıkıntılar yaşanan bir dönemin içinden geçiyor. Pandemi henüz dünyadan silinmedi fakat hızlı bir toparlanma yaşanıyor. Akaryakıt fiyatlarında ise oynaklık had safhada. Bir gün zam haberi gelirken ertesi gün indirim haberi görüyoruz. Enerji piyasasında neler oluyor?
Bunun nedeni aslında yaklaşık 2,5-3 yıldır devam eden esnek ötv uygulaması. Enerji Bakanlığı'nın kullandığı tabirle eşelmobil sisteminin devre dışı kalmasından kaynaklanıyor. O da neydi? Akaryakıt fiyatlarının çok sık değişmemesi için bundan 3 yıl kadar önce şöyle bir uygulama devreye sokuldu. Akaryakıttan alınan ötv esnetilmeye başlandı. Yani sık sık motorin ve benzin fiyatında artış ya da iniş yapılmaması için zam ihtiyacı ortaya çıktığında ötv zam ihtiyacı kadar azaltıldı ve böylece benzin ya da motorinin fiyatı sabit bırakılmaya başlanmıştı. Şimdi son zamanlarda sık sık iniş ya da artış haberleri gelmesinin nedeni ise akaryakıttan alınan ÖTV'nin artık ÖTV'den karşılayalım bu zam ihtiyacını dediğimizde ortada alınabilen bir ötv kalmadığı için uluslararası piyasalarda meydana gelen, kurlarda meydana gelen değişiklik sık sık fiyat değişikliğini zorunlu hale getirdi. Bu nedenle son zamanlarda akaryakıt fiyatlarında, yani benzin ve motorinde düşüş ya da artış haberleri, tabii ki daha çok artış haberleriyle karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Peki neden ötv kalmadı? Çünkü uluslararası piyasalarda ham petrol fiyatları çok hızlı yükseldi. Buna benzin ve motorin fiyatlarındaki artış doğal olarak eşlik etti. Bir de Türkiye'de çok hızlı kur artışları yaşandı. Kur artışları uluslararası piyasalarda dolar bazında takip edilen fiyatların yurt içinde TL bazında çok hızlı yükselmesine yol açtı. Bu nedenle daha önceden alınan ötv esnetilerek fiyat artışı ya da indirimi yapma çalışmaları yapılamaz hale geldi. Özetle aslında bu. Fuel oil ve kalorifer yakıtı dediğimiz kalya fiyatlarında da sık sık değişiklik oluyor. Onlarda zaten esnek ötv uygulaması ya da eşelmobil sistemi uygulaması yoktu. Uluslararası piyasalardaki siyah ürün fiyatlarında yaşanan değişiklik olduğu gibi nihai tüketiciye yapılan satış fiyatlarına yansıyor. Bunun nedeni de bu.